Ama bak benim sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Çok mu?
Yani şu an desibeli düştü. Bir de geçsene sen buradan, ben oraya çekeyim. Ne haber? Seni duymuyorum ki. Allah çarpsın.
İçten duyuluyor, dıştan duyulmuyor.
Vallahi duymuyor. Val Anama küfür etme bak. Duymuyorum.
Konuşmuyorum çünkü. Bak mesela yol veriyor. Oh abi olay bu amına.
Lan Atatürk, Atatürk oğlum. Baksana.
Hani?
Atatürk.
Lan dalga geçiyorsun.
Oo!
Atatürk!
Lan Atatürk
Efendim? Kadın geçiyor oradan yüzüne Atatürk diye bağırıyor. Yok mu hiç yemek yenecek bir yer?
Buranın yöresel yemeği hakkında.
Bence bu her türlü Türkiye'yi tokatlatıyor. Kahve
Türkiye'yi de tokatlatmayız.
Ey Turan'ın torunları.
Ben ne demiştim?
Heh, Avrupa'nın en gariban ülkesinde bir gün domuz yedirdiler. Tamam. Tamam. Bulduk. Bulduk tamam. Tamam bulduk. Şu başla. Başlattım.
Abini sikerim.
Lanet alarm yeter. Bekir bir daha bir daha. Ananı sikeyim.
Dünyam karardı.
Bu yorgan kas tüyümüne baksana nasıl terliyor. Filmlerdeki bağımlılar gibi terliyor. Geliyorum şimdi geç.
Gelemezsin ha.
Aynen aynen. Oğuz uyan Oğuz! Uyan! Uyan lan! Dur sakın sakın. Ananı yaktım şimdi. Ananı yakarım!
Mermi bitti ama.
Oğlum kalk, yorgan yanmayacak mı sanki? Geri sizi tutuşturmak zorunda.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Al elinde patlayacak.
Bekir deodorantın falan yok mu senin? Lan dur tamam.
Peşindeyim orospu, kaçak yerin yok.
Kardeşim tamam özür diliyorum ben senden. Ben sana bir şey mi yapmışım? Günaydın. Bu ne buraya ceset çorabı gibi koymuşsun. Hadi hadi.
Ayak amına koyayım ya, palet gibi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayağı, ayağı kötü diye dayak atıyor.
Efendim?
Kalki. Hemen hazırlanın çıkıyoruz.
Eseceğiz.
Herkese merhaba.
Bir Moldova parası ne kar yapıyor bir Moldova. Bir, bir yazmasam olmuyor. Bir Moldova liraya kaç T L? bire bir doksan iki. bire bir
Babam abi bugün Avrupa'nın en gariban ülkesini geziyoruz lan. Ekiple beraber Moldova'ya
birimlere de ama bakmak lazım ya.
geldik. Buraya da Avrupa'nın en gariban, en mutsuz ülkesi diyorlar. E bu biz A Q.
Kartal'da yaşadığımız hayat zaten böyle olduğu için yabancı hissetmeyeceğimizi düşündük. Ekibin bazı üyeleri gelemedi. Hamza Uber yapmaya başlamış geçim sıkıntısından dolayı. Ama dört kişi geldik biliyorsunuz, şarkımda da hep söylüyorum.
Biz genelde hep dört kişi. Bilmiyorsan bebek sor bizi.
Türklerin buraya girmesi normalde problem oluyormuş. Kaçıp bir daha dönmeyenler oluyor. Bana adam soruyor pasaport kontrolünde ne için geliyor?
Ananın amı için gidiyor.
Hiç dil bilmiyoruz, hiç kimseyi tanımıyoruz. Bu şekilde bütün ülkeyi gezeceğiz. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bütün lezzetlerini tadacağız. Sokaklarını gezeceğiz. Çok manyak dalgalar dönecek yani bu video. Şu an çok açım. Daha kahvaltı yapmadık, hemen kalktığımız gibi videoya girdik. Size kiraladığım evi gösterdikten sonra çıkacağız. Kahvaltı mahvaltı. Oo.
Ev güzel ha. Ev baya güzel.
O gümrüktekiler şu videoyu izlese beni daha alırlar mı bu ülkeye? Aminiyor. Kadımın çalsın. I make YouTube video dediğimde bunu yapacağımı düşünmemişler. Çok fazla yurt dışı kanalı var. Sırtına çantayı takan, elinde kamera yarrak gibi. Hemen tanıtmaya başladım evi ya. Ne? Bak koltuk var. Ama normal koltuk değil bak. Şu şekil yatabiliyorsun. Dümdüz bile yatsan insan boyutunda. Bazı Kürtlerde de oluyor bu. Buna bir şey deniyor lan.
Minber.
Minber.
Derken?
Bu muhabbeti çok sevdik. Biz yayın yayında oturuyoruz.
Minder.
Kocaman bir televizyonumuz var ama biz bunu daha izleyemedik. Açayım siz de görün. Bak görüyor musun? Bütün yazılar böyle değişik değişik semboller. Dili nereden değiştireceğimizi de bulamadık. İzleyemiyoruz o yüzden. Önemi de yok. Burada bir masamız var. Yemeğini ye, istediğini yap. Şurada bir tane daha var. Açabiliyorsunuz. Aslında kültürlerimiz hafif yakın.
Neresi yakın abi? Benim evimde masa yok.
Mutfağımızda böyle bir kapı var. Arkayı görebiliyorsunuz. Ama bak benim sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Çok mu?
Yani şu an desibeli düştü. Bir de geçsene sen buradan, ben oraya çekeyim. Ne haber? Seni duymuyorum ki. Allah çarpsın.
İçten duyuluyor, dıştan duyulmuyor.
Vallahi duymuyorum. Val Anama küfür etme bak. Duymuyorum.
Zeka konuşmuyorum çünkü. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bu benim ikinci yurt dışına çıkışım. Daha önce Gürcistan'a da gitmiştik. Orada da rezil rüsva olmuştuk. Beş mi verir?
Beş yok da. Beş normal değil. Onlar dayı.
Dayı dedi bak.
Onlar.
Dur, one minute please, one minute.
Efendi.
Yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz diyoruz. Onu alayım. Bugün inşallah güzel güzel gezeceğiz. Kişinev'deyiz. Ben cümle kurabiliyor muyum oğlum? Ne nokta var ne virgül. Bu olaya bayıldım. Karanlıktasın diyelim. Hatta diyorsun ki karanlıktan korkuyorum. Işığın tuşunu bulman için ışık koymuşlar. Işığı açtığın zaman o sönüyor. Burası yanıyor. Dolu olduğunu gösteriyor. Türkiye'de böyle cam kapı yapıyorlar ya. Ben mesela Ferit dayımın öyleydi. Hep görüyorum adamın bütün her şeyi. Buna inanmıyordum ben, burada görünce şok oldum. Yok abi, musluk yok.
Google'da oluyor ama ya.
Gel abi gel. İnsanız ya, kokuyor abi. Tuvalete giremiyorum uzun bir süredir o dalgadan dolayı. Megafonumuz var. İlk kez kullanacağım bunu. Gelen giden olmuyor. Haliyle burada kim gelecek bize? Mesela neye bastım?
Kapının önündeki megafonu çalıştı.
Oğlum polis molis gelmesin. Bozuk herhalde, anlamadım. Bak girişi iki tane. Bu olay çok iyi. Ayakkabıyla eve girmemiş oluyor. Onun dışında aa...
Şunun içinde ne var?
Bu mu?
Aynen.
Ayakkabı oğlum, bu normal ayakkabı. Terliğini ayakkabını koyuyorsun buna da ekstra. Aa, oğlum kırdım. Geç içeri. Kocaman bir ayna, salonda kendini de izliyorsun. Bunu da bayağı sevdim. İçeriye de işte ne var ne yok koyuyorsun onu.
Merhaba.
Buna bu adam çalıştı ama.
Tufim yine bir şeyler denedi. Kıyafetlerimizi asmak için askılığımız var. Burada da
Zincirli kuyu hocam.
Ya kanka bu şakaları ben koyamam. Zincirli kuyu şakası yaptı. Anam baba izlemiyor mu bu videoları? Çık abi, tadımızı kaçırma. Lan dur! Süpürgemiz, ütümüz falan. Hemen size odamızı da gösterelim, sonrasında çıkalım. Çok heyecanlıyım. Dışarıda çekim yaparken zorlanacağız mı onu da bilmiyoruz. İnsanlar çok mutsuz. Kimse gülmüyor. Şu cam olayı da çok iyi. Bunu böyle açtığın zaman bak şöyle duruyor ya.
Bu çok güzel ya.
Direkt vantilatör gibi vuruyor.
Tepede olması çok hoş. Hakikaten çok başka.
Aerodinamik. İlk geldiğimiz gün yağmur vardı burada, çatı çatı o damla. Of, otuz bire kalktım şu yatakta. Görmenle orayı çektin mi sen o gece?
otuz bir çekerken mi?
Kalktım ya böyle.
La oğlum insana var ya burada kafayı vurar ya.
Yatağın en sevdiğim
Hani tek taraflı yatacağım ben, bazen kafamı hani bazaya veriyorum. Bazen <laughs> değil. Yatak başlığına veriyorum. Bazen diğer tarafa veriyorum. Hani kafa buraya konmaz.
kısmı da şu şekilde yatabiliyorsun bak, ayakların uzun. Tabi böyle yattığım zaman maziler geliyor aklıma.
Ha oy.
Cezaevinde de böyle yatardım.
Bir daha yatsana.
Niye?
Bir daha yat Allah'ın sözü.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya abi böyle sert vurunca alttan acıyordu da anlamadınız ki ya. Yapamadım ya.
Tam da yani acıyor. Hangi videoyu izledin amına koyayım ki böyle bir kanal vardın ya?
La geri zeka şimdi konuşturma. Adama laf ediyorum, bu narkoz dizisi var ya, onu narkoz sanıyormuş. Bu adamlar narkoz. Hastanedeki narkoz satıyor sana. Arabamızın anahtarını alalım, unutmayalım.
Öyle değil mi?
Burası da Bekir'le Tufan'ın odası. Çift kişilik yatak var diye burada yatıyorlar. Pencereler aynı şekilde. Doğru söyleyin, hiç anal fisting girişiminde bulundu. Onu...
Lan yatağı kır.
Oğlum nasıl yatıyorsunuz burada? Bir kütlesene beni.
Ciddi mi?
Daha beter oldum. Evde size göstereceklerim bu kadardı. Kendi evimdeyiz sonuçta.
Çıt çıt mı geliyor? Hay ama. Söyleyin aynen vardı televizyon <laughs> yeni açanlar için bu böyle bu çile çekilmez mikrofonu hissettim. Dün gece itibariyle.
Her yerini tanıtmayacağım. Sadece buraya gelenler olursa bilsinler. Böyle yerler var ve üç günlüğüne dokuz bin T L ödedik. dokuz diyorum, dört diyorum. Kahvaltı etmemiz lazım. Ölüyoruz açlıktan. Hadi.
Meraktan patlıyorum.
Oğlum yemin ederim aklım gitti bu sefer.
Oğlum.
Aklın gider aklına çünkü.
Ya yeter kardeş.
Her odada klima var, söylemedin.
Her odada klima var.
Meto bir gelsene Meto.
Ha.
Gel gel bu açıya gel ama.
Bana metro deyip durma, zaten yurt dışına
Hala mı? Çekirdek sesi yok. O çekirdek sesi.
geldik bir daha.
Bekir'in maksimum burada görebileceğin sürpriz.
Bir de buranın striptiz kulüpleri ama ben gece hayatını çekmeyeceğim, onu da sen çektin mi?
Ben çekmedim.
Sen çektin mi?
Gece hayatını.
He, Moldova gece hayatı.
Ya çektim.
Ha?
Emin misin?
Çay ısmarladım.
Çektim.
La bizi zor çekiyorsun, onu nasıl çek? Bekir'den falan da izleyebilirsiniz. Gece hayatıyla işimiz yok. Biz abi turist, I'm turist.
Yes.
Money is money lan!
Evli bir de evli.
Avrupa abi olayı kesiyor. Avrupa.
Kesme.
İngilizce oranı çok az.
Yoksa yoksa bir, bir, bir geldi on saniye sonra gitti. Daha sıkıntı yok ama aynen haberdar edin bana böyle.
İngilizce bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama onlar bilsin abi birinden biri. Oğlum bunlar kim la? Kartel mi geldi? Have a good day.
Yüzümüze bakıp gülüyorlar ama konuşmuyorlar.
Adam gariban amına. Hello. Selam vere vere geziyoruz gene kanka vali gibi. Ya geçidini size göstermek istiyorum. Ne diyor ne oğlum? Kadın kuaförüsünüz oğlum. Zincirleme kaza bile olsa yaya geçidine geçtiğinizde duruyorlar arkadaşlar. Ben inanmıyordum buna da. Mesela bak geçiyorum şu anda. Hanımefendi de geçsin.
Bak durdu zaten.
Durdular zaten geçelim. Çıktı mı onlar?
Çıktı.
La oğlum salak mısın? Bunlar kim?
Biraz
Bak Merkel.
Merkel.
Bağırma orospu çocuğu.
Oğlum onu biliyorlar. Kafanı sik.
Merkel özel isim ve kadın Merkel'e benziyor.
Belki.
Aptal. Bana diyorsunuz ki rahat ol. Lan bununla nasıl rahat olur? Arabaya bin.
Dikkat et arka tarafa bak.
Ya sonra yurt dışında niye Türklere karşı bir işte.
Abi bir şey sor, maganda mısın sen ya?
Bak yayamıza yolumuzu verdik. Kimsiniz lan? Çok oğlum niye çekiyor? Dua et güldü. Kahvaltı edebileceğimiz güzel bir yer arıyoruz. Kardeşim buraya gelmeyin. Buraya çok sıkıntı. Şu ana kadar sadece fast food yedik ve çok kötüydü. Bu adamların kendi kültürünü görelim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Bekir insanlara bir şey söyleme.
Orospu gibi davranma.
Helikopter koymuşlar oraya lan. Güzel bir yermiş ha.
Traktöre bak. İskelet traktör.
Traktöre şaşırdın.
Oğlum iskelet traktör vardı lan, görmediniz mi?
Ya kanka iskelet traktör çok sikiyim traktörü ya. Helikopter görmüşüm orada.
Kanka siz gerçekten cahil insanlarsınız.
Lan ne alaka traktöre sevindin kanka az önce.
Hayatında kaç tane iskelet traktör gördün?
Lan
Onu kapadık ya Muhammed. Onu kapadık ya, sarmadı. Zaten sarmadı.
İskelet traktör ne ya?
Siktir git buradan.
Bak mesela yol veriyor. <laughs> Oh abi olay bu amına.
Lan Atatürk, Atatürk oğlum. Baksana.
Hani?
Atatürk.
Lan dalga geçiyorsun.
Atatürk.
Oo! Atatürk! Atatürk!
Lan Atatürk
Efendim? Kadın geçiyor oradan yüzüne Atatürk diye bağırıyor. Yok mu hiç yemek yenecek bir yer?
Buranın yöresel yemeği hakkında bir bilgin var mı peki, araştırdın mı?
Ya salak salak salak.
Böyle salakça soruları koymaman lazım.
Ne yiyeceğimizi de bilmiyoruz ki anasını satayım. Adama şey diyeceğiz, abi sizin yöresel yemeğiniz ne?
Evet böyle diyeceğiz.
Ты типа блогер, да, братан? Блогер, что ли? Снимаете? Да? Да. Молодцы.
Orospu çocuğu musun demiş olsa bile daha dedim bir kere. Güzel ama ya insanlar golleniyor. Şöyle bir mekan var bak burası.
Ya. Çocuğu musun?
Sadece yöresel yemekler satıyor. Kendimize göre bir şeyler bulmaya çalışacağız.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Sorsa mıydık önce, daldık kameraya. Hello. Ne yiyeceğiz kanka burada? Domuza momuza denk gelir. Ayaküstü dinlen fırlamaya. Ne dedi?
Çekebilirsiniz dedi, problem yok.
<laughs>
Abi yeni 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 başladım.
Misin peki?
Evet,
Ha, okey.
Anladın mı ki?
Böyle yaptı. Çekemez. No record. Okay. Chicken.
Here, you eat here.
Oğlum ölüyorum.
Bu, bu, pork, no pork. Hepsinden koydu, nasıl bitireceğiz?
Çay, kofe.
Ee,
Çay var.
Limonlu ice tea var mı abi?
Yaparım.
Coffee. Evet. Coffee ya. Onu biliyoruz, onu söylüyor.
İtalya, İtalya, İspanya, Portugalya sau
Portakallı Portakal.
Türk lan Türk.
Portugalia?
Portakal.
Turkey.
Ah, din Turcia.
Turkey, Turkey, Turkey. Oğlum Rusça biliyor musun? Ne sipariş ettiğimizi hiç bilmiyorum.
Yemeğin yanında içmelik kahve söyledik.
Bu nasıl yemek onu da anlamadım. Bu balıkmış, bu tavukmuş. Diğerleri meçhul, onlar belli değil. Kahve ile tavuk yiyeceğiz. Pasiva.
Kahveler ne olacak?
Al kahveleri, nasıl ne olacak? Kanka niye bu kadar telaş ya? Bunlar Moldova'nın yemekleriymiş, onu sordum. Bunu sen niye istedin?
Limonlu ice tea istedim ben.
Lan limonlu ice tea mi bu sen? Tadına bakacağım, çok merak ettim. Yaprak maprak var. Çok güzel kokuyor. Sen harbi biliyorsun için. Gazlı bir şey ama anlamadım.
Sen de bir sikimden anlamadın.
Hemen tadına bakıyoruz arkadaşlar kahvaltımızı. Umarım doyarız.
<laughs> Bu güzel bir şey.
Oğlum çatal alsana eline.
Hayvan evladı.
Çok tuhaf lan.
Pişiye benziyor bu.
Yani kötü
Bilmiyorum, pişiye benziyor.
Diyemem.
Mezgit gibi.
Ne kadar değişmiş. Ne oldu bizim mezgite? Hemen buna da bakayım. Bu bayağı iyi. Arar mıyım, aramam ama açta kalmam yani.
İnşallah tavuktur.
Aynı ekmek ama.
Değil, aynı değil.
<laughs> Tamam, niye bağırıyorsun? Şöyle bir şeyler var, bunlara da bakalım.
Denemek ister misin?
Böyle bir şey ilk kez yiyorum.
Et almadım, ona üzüldüm.
Domuz istiyorsan alayım.
Benlik bir şey değil yani.
Dört tane et vardı.
Domuzdu kanka, hepsi domuz.
Öyle mi dedi?
Hepsi domuz dedi. Adam da yoktu, kadın da o. Sen adam mı sandın? Proteinden zehirleneceğiz. Değişik bir şey var mı böyle deneyelim alkolsüz?
Arada Jack Daniels kola var.
Jack Daniels.
Derken?
Cold, it's cold. Ha, thank you. Okay ma. Hello. Biz niye aldık şimdi bunu? Benekli ayan gibi gezeceğiz.
Orospu çocuğu götü yüz üç tane kırmızı iç.
Yüzde beş kanka.
Manyak olursun bak.
Harbi çarpar.
Tadına bakacağım arkadaşlar, viski tadı var mı diye. Coca-Cola'nın bir ürünü çünkü.
Oo.
Normalde içiyorsun zaten.
Direkt viski kokuyor. Kola nerede bunda?
Dört tane al, normal Jack Daniels alma.
Oo, tat sıfır. Yani tat bildiğin içer.
ya?
Ya da ben ağız tadımı kaybettim bunları yiye yiye. Sen bundan mı içtin?
Meybuz gibi. He.
Amına kodumu piç.
Hello.
Hayır hayır bir şey yok.
Close?
Açık değil mi?
Irkçılık yedik ama. Buradan bir güneş gözlüğü almak lazım. Open.
Salına salına yürü.
Bunun da kafa güzel.
Efendim abi?
iki yüz. iki yüz bunlar yüz yazıyor, iki yüz gösteriyor abi.
Kanka hepsi yüz bence onların.
Hepsi yüz bence.
Seni gördü, yağlı gördü kanka.
Sikiyor, alma alma.
Oğlum adamın yüzüne karşı.
Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı.
Harbiden oldu, ben bunu aldım.
Abi şu an çok fena sikiyor.
Ya.
Doğru
<laughs> Gözlükte ama gözlüğün içi gözükünce böyle çok gö ay gözlerin içi gö gözlerin gözükünce çok kötü oluyor ya göz.
Koyacak yerim o kadar kalmadı.
Harbiden oldu, ben bunu aldım.
Abi şu an çok fena sikiyor.
Doğru ve kan. Adam ekmek yesin bir bırakın adamı.
Hizmet- Hizmet de yapıyor, farkında mısın?
E, tabii canım.
Demin yüzüne bak.
Siliyor da.
Good day. Bak İngilizce bilmiyordu ya.
Para.
Bırak nasıl konuşmaya bak. Oğlum dünyayı daha aydınlık görüyor. Ya alkolden ya gözlükten. Ee, Anlamam mı?
İsmin ne diyor?
Hayır.
<laughs> Nasıl anlayacak adam?
Ya bu sarı gözlükler aynen bir kere takmıştım böyle gerçekten daha dünyayı yerden daha güzel gösteriyor.
Telefon çalsana kanka.
Thank you. Yeah, thank you.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Biraz daha ekonomik gitmemiz lazım. Her spasiva diyene Lan tren vuracak.
bastın yüz doları.
Kaç. O ne la Beyaz Saray. Beni bir çeksene kanka.
Kanka.
Bayağı uzun gidiyor yani oraya doğru.
Aha Atatürk.
Herkes Atatürk deme.
Yeşil gözlü Atatürk olsaydı bu ülkede.
Söylememe gerek var mı? Biz saygımızı bozmayız abi. Elon Musk gitti de Anıtkabir'de çekindi ya fotoğraf. Onun gibi. Bu ülkenin olayı olacak bu fotoğraf. Ya da ben kendime çok anlam. Bomba mekan he. Anlıyor musun? Çektin mi? Harbi bomba. İlla bulacağız bir şey ya. Bu Kemal Kılıçdaroğlu gibi yürüyüşlerimiz bir çare bulacak. Böyle gel, böyle gel.
Sorry.
Sorry. Ee, arkadaşım engel.
Lan dikkat,
dikkat et. Sen niye milletin tezgahını zabıta gibi yıkmaya çalışıyorsun? İnsanlar kamera görünce ilk kez beyaz insan gören bir adam var ya, onun gibi davranıyor. Her yerde çiçek satıyorlar, fark ettin mi?
Evet. Buranın ama çiçeği meşhur. Amına s**tiğimin oğlu.
Rezil etti abi, deport yiyeceğim. <laughs> Kafasında ezdim bunu.
Avrupa merhaba, söyle bana.
I'm from Turkey. I'm eleven years old. <laughs> En son ortaokulda yaşımı söyle.
How much?
How much? No much.
How much? No much.
No much.
Ha bedava.
Bedava değil, sahiplendirme.
Sahiplendiriyor. Sokaktan aldıkları hayvanları sahiplendiriyorlar.
Günahını aldık adamın, yarrak dedik bir de ya. Ben daha önce yurt dışı gördüm. Siz ne düşünüyorsunuz bu gördükleriniz hakkında?
Ben doksan birliyim. Bunlar da zaten doksan bir yılında ülke olmuş, bağımsızlık kazanmışlar.
Evet, doksan bir yılında bağımsızlık kazanmış bu insanlar.
Aynen.
Alkış istiyorum hepsine.
Teknolojik olarak gerideler diye düşünüyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm.
Ne oluyor lan, hayırdır? Bu da buranın stromesi galiba. Pasiva. Avrupa'ya da taşıdım bu ayak dansı. Biz yapıyoruz.
Biz yapacağız.
Bak orada orman gibi bir şey var.
Döner kızla konuşuyor bak.
Hangi? Oğlum ne konuşuyor? Ne konuşuyor?
Ne konuştu? Rezil etti Türkiye'yi bak.
Ukraynalıymış, yemek parası istiyorlar. Ben dedim ki Mertcan Bey'e İban dedi.
Kam. Lan yapma orospu çocuğu çağırıyor. Onlar gazi miymiş?
Gazi mi bilmiyorum.
Kardeşim Ukraynalı falan değiller. Onlar Çingene.
Mümkün olduğunca uzak durun insanlardan. Diplomatik savaşma bir şey çıkar başımıza inşallah. Öyle güzel bir ormanın içine geldik arkadaşlar. Ferah, huzur dolu bir yürüyüş.
I found my love in Portofino.
İnsanlar bankta oturuyor, ne güzel.
Sanki Türkiye'de bunlar yokmuş gibi anlatıyor ya.
Bazı insanlar Moldova için Avrupa'nın göt deliği demiş. Ben katılmıyorum. Gerçekten çok keyifli bir ülke. Beklentiniz böyle gece hayatıysa biz denk gelmedik. Ama böyle yürürmelik.
Korktum amına.
Bir de biz bu adam bizi korusun Dövüşçü diye getirdik, çocuktan korktum.
evet. Ne yapayım, çocuğu mu yumruklayayım?
Çanlara bak. Onların inancı için önemli yerler galiba. Galiba değil, <laughs> öyle haç koymuş adamlar. Niye alttan çekiyorsunuz siz? Düz çeksene ya.
Oo abi.
Ne tatlı bir şeysin sen.
Merhabalar abi.
Merhaba kardeşim.
Kuş besliyorsun burada.
İlk defa Türk görüyoruz.
Merhaba abi.
Hadi ya.
Gurbette gibi hissediyorum abi, kimse yok.
E, gurbet burası.
Burada yaşıyorsun.
Ya burada değilim aslında da işte çocuğu getiriyoruz.
Türkiye'den buraya getiriyoruz. Çok memnun olduk abi.
<clears throat> Kardeşim görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Oğlum kuş bile kaçmıyor, görüyor musun?
Amına kodumun.
Sevdiriyor, kuş sevdiriyor. Şurası açık gözüküyor, oranın da içine bir bakalım ne var. Önemli bir yermiş burası için.
Ha, ön kaldırdı, gördün mü?
Ey yavrum ey, bir de Türkiye'deki bisikletçileri görse. Burada kamerayı biraz gizle, sıkıntı olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hain mi var, ne var? Mum yakalım mı?
Yakalım gelmişken.
Hepsiyle mi alıyoruz? Gülüyor sadece ama.
Eyvallah.
Oğlum. Kanka biz bilmeden ayine mi katıldık? Şeytanın ruhu satmaya. Lan sen Konyalısın oğlum. Hemen takayım.
Yanacak şimdi kilise. Oğlum ben yakmadım lan.
Şimdi abiyle konuştuk. Abi diyor ki burası genel olarak tarih diyor. Hani öyle eğlenebileceğin çok bir yer yok. Ama şurada bir meclis var. Kapıları yedi yirmi dört açık. Cumhurbaşkanının sarayının içini görmüş olacağız. Burada da sıkıntıdan mum yaktık abi. Hiçbir şey yok. Gidiyoruz mu abi meclise? Hadi abiyi de alıyoruz yanımıza. Kameradan telefon dönmek zorunda kaldık. Bataryalarımız bitmiş. Allame sıkıntı yarattı. Bu arada daha fazla böyle ülke gezmemizi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone
Abi nerede yaşıyorsun? Diyarbakır. <clears throat> Muhammed'cim sen?
olmayı unutmuyorsunuz. Söz mü? İnsanlar köpeğini gezdiriyor. Orhan'dı değil mi abi? Oğlum adam ısmarlasana. Ismarlasana. Abi
Ne kadar abi?
Bak bak Mete abi.
Hello.
Benim sabrımı zorlama.
Simiti gibi bir şey.
Enteresan, ben de deneyim.
Böyle bir şey.
Hmm.
Bomba, biz sabah kahvaltı bize balık yedik.
Yalan söylüyorum.
Bilen adamla geleceğim buraya.
Bilmiyorsan Moldova'nın tadını alamıyorsun.
Evet.
Şey gibi oluyor işte, değil mi? O YouTuber'ları izliyorum işte. Geliyor adam şu yıkık binanın arkasını çekiyor. Böyle bir yer değil yani.
Bize evet çok dediler. Bura gariban bir ülke dediler. Doğru mu?
Değil abi ya.
Bu da Moldova'nın bir kahvesi arkadaşlar. Neydi abi?
Lavazza.
Türkiye'de var ya.
Türkiye'de var. Americano.
E aynısı mı?
Bence bu her türlü Türkiye'yi tokatlatıyor. Kahve
Türkiye'yi de tokatlatmayız.
Ey Turan'ın torunları.
Ben ne demiştim? Bunun domuz olmama ihtimali yok.
Bunda domuz yoksa ben o
Abi, bu domuz.
Domuz, domuz.
Net değil mi?
Net abi.
Bunların hepsi domuz yedi.
şey Normal,
O sucuklu olan domuz muydu?
Konyalı bir.
Orada normal dana yok.
E sen ne yedin işte?
Ben sucuk yedim. O da mı domuz? Beni siz mi özürlü gibi çıkıyorsunuz, ben mi özürlü? Zaten yazıyor bak orada.
Diyorsun.
Republik.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu.
Polise selamı çaktık girdik vallahi ya.
Oğlu, el oğlu ormanında avlanma.
Ve ben buranın vatandaşı olmadığım halde böyle gezebiliyorum. Ne? Türk bayrağı var. Aa! Kanka bu ne alaka? Moldova Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı binası, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Türk İş Cumhurbaşkanımız sayesinde yenilenmiş burası.
Şaka mı?
Caner abi.
Oğlum biz yapıyoruz lan.
Biz niye yeniliyoruz milletin bir midasının meclisini?
O zaman biz burada gelip mangal yakabiliriz.
Ananın amma. Şarap ülkesindeyiz, daha şarap içmedik. Buranın meşhur bir şarapçısıymış. Vişneli şarabı varmış. Hemen gideceğiz bir orada da bakalım.
Aga içkici.
Ben işi şu ansı girsem ne yaparsın?
Nasıl?
On numara mı?
Şarap değil lan bu. Meyve suyu gibi. Bak çok içiyorum, bayılacağım. on yedi buçuk alkolle dayı öldürür. Meyve suyu gibi ya. Arkadaşlar siz sakın bunlar Melih Abuaf gibi alkol tanıtıyor. Sakın içmeyin.
Sakın ola ki düşmeyin.
Aşırı güzel. Very good.
You are beautiful.
Bu yüzden içiyorum.
Kanka bu ülkede alkole de düşersin.
That's cherry.
Görmüyor mu?
Şey, çilek
<laughs> Adam dese görmüyor. Başka da yapacak herhangi bir şey yok. Burada zaten sekiz gibi hayat bitiyor. Muhteşem eğlendik. Keyif aldık. Orhan Bey gibi değerli birini tanıdık. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bizimle beraber. İyice anlatabilmişimdir bu ülkeyi size. Ağzım kayıyor, alkollüyüm.
Hakkınızı helal edin.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Oğlum çıkarayım ya da ya. Mikrofon geliyor, mikrofon yolda bu arada. Mikrofonu hissettik hani bu çile biliyoruz çekilmez. Ee, mikrofon geliyor.
O ne kadar? on bin lira o da. Dayı siz yemişsiniz kafayı. Onu alayım. Geliyorum hemen.
Hadi.
Dayı hayırdır amına koyayım. Ananı sikerim.
Ananı sikeyim.
Benim hoşuma gitti ama Eray eğer bu videoyu izliyorsan ve dalga geçersen seni götürmez.
Yani. Güzeldi. <laughs> Güzel yani. <laughs> Burası da böyle işte.